Heh. Muhammed. Haydi hızlı gidiyoruz. <laughs> Allah Allah. Aa! <laughs> Düştü. Düştü de kalkmıyor. Muhammed. <laughs> Muhammed. Tamam, kaldırıyorum. Aşkım gel gel. Hadi bak yine Muhammed'in yanında oturuyor. Kaydırıyoruz onlara. Haydi bismillah. <laughs> Vahide bak oraya. Aa. Yeah. Güzel mi Vahide? Vahide. Vahide güzel mi aşkım? Tadam. Haydi. Nereye alırım size? Nereye alırım size çocuklarım? Vahide, Muhammed. Nereye alırım size? Medine sen ne yapıyorsun? Kardan adam mı yapıyorsun sen? Çok tatlı. Yapacağız.
Araba. Araba kırıldı.
Ne?
Araba kırıldı.
Pip pip. Pip pip. Oo. Pip pip. Wow, Muhammed'ime bak ya. Çok beğenmiş. Oğlum sen çok mu beğendin ya? Sen bugün kardan adamı benzemişsin ya. Kar adamı benzemişsin vallahi. Öyle yüzün beyaz. Oo. <laughs> Yeah. Çok eğlenceli. Medine sen de binmek istiyor musun? Wow. Wow, wow. Ne yapıyorsun Medine? Barbie'ye ne yapıyorsun? Aa! Barbie'ye karda yatırıyor. Ama çok üşüyecek Medine.
Yeter.
Niye onu giydirmemişsin aşkım? Olur mu öyle şey? Baksana sen ne güzel giymişsin Barbie. Aa! Elleri çıkmış, ayakları çok üşüdü ama. Hadi gel bin. Wow! Barbie'nin kafasını bile kapattı ya. Medine. Neler yapıyorsun sen öyle ya aşkım? Niye öyle yaptın Barbie'ye?
Aa, Barbie artık gözükmüyor. Kaybolacak ama öyle aşkım.
Kaybolsun ben.
Nasıl?
Kaybolsun mama.
Nasıl kaybolsun aşkım?
Anne. Hadi gitti.
Muhammed balon istiyor. Bakar mısın? Wow. İçinde, balon içinde ne? Onu da mı gömüyorsun? Oyuncakları gömüyor Medine. Aa. Niye ama aşkım? Hadi bin. Muhammed'in yanında bin. Aa, aa, Muhammed düştü. Tamam durun. Durun. Gel Medine bin. Seni. Tamam. Aa, nerede Barbie? Bilmiyorum ben artık Barbie nerede? Nerede Barbie ya? Barbie kayboldu. Arayacağız Barbie'yi. Aa, buradaydı. Bulduk. Barbie karın içinde kalmış.
Saçları bak.
Wow, yeşil saçları varmış bu Barbie'nin.
Evet.
Çok tatlı bir Barbie. Aa, saçları boyalı ya. Kar bir de yeşil olmuş. Haydi gel. Medine Hanım gel Muhammed'in yanında çabuk otur. Çabuk. Karda mı yatıyorsunuz siz? Wow, Medine karın üstünde yatıyor. Vahide de. Siz neler yapıyorsunuz öyle? Ben size bilirim ne yapacağım şu an. Gömeceğim size burada. Aa, al sana. Gömeceğim. Al sana Vahide. Gelin gelin. Güzel mi Medine? Çok mu güzel? Aa. <laughs> Muhammed. Canlarım benim. Düşmezsiniz. Çok sağlam yol yaptım size. <laughs> Ben düşeceğim ama. O rampa. Rampa da zor çıkıyor. Şu an çok hızlı aşağı iniyoruz Medine. Kendini tut. Hem de çok hızlı. Efsane oyun değil mi? Nereye gidiyorsun öyle? Nereye gidiyorsun öyle anne? Sen orada nereye gidiyorsun? Seni vurayım mı ben?
Al sana. Aa, <laughs> devirdim onu. Oğlum sen düştün mü? Sen düştün mü? Ay, aynı kardan adam gibisin ya Muhammed. Muhammed. Kardan adamı benzemişsin aşkım. Ya beni saldırıyor ya. Al sana. Aa! Siz hepiniz birleşip beni mi vuruyorsunuz ya? Anne vurulur mu hiç? Aa, oo, Vahide'nin yüzüne geldi ya aşkım ya. Kıyamam. Ama kıyamam ben sana. Üzüldün mü? Benden üzülme Vahide, gel. Gel gel bakarız Medine ne yapıyor. Sen ne yapıyorsun canım benim? Gözlerine mi yapıyorsun? Aa, bu ne ya Medine? Bu ne?
Kız.
Az çekil bakarız.
Kız.
Uy, ne bu Medine?
Kız.
Gözlere bak. Şuna bakın. <laughs> Öyle olur mu? Aa Medine. Karda yatıyor.
Bak çok sinirlendim.
Ama hasta olursun, üşürsün. <laughs> Korktun mu hasta olacaksın diye? Muhammed geliyor. Muhammed'in kolları çok üşüdü. Gel oğlum. Gel anne. Sen üşüdün mü sen? Sen üşüdün mü sen? Gel. Muhammed. Otur. Ay Medine tut. Medine tut Muhammed'i tut. Haydi. Aa, karda en eğlenceli oyun. Muhammed. Medine. <laughs> Muhammed. Güzel mi oğlum? Gel. Muhammed. <laughs> Oo, durdu. Aa, durdu. Aa, durdu. Geliyoruz, çekiyoruz. Çekiyoruz. Vahide. Gel sen de Muhammed yanında otursana. Gel. Seni de çekeceğim. <laughs> Kaydırak yaptık. Oo. Aa, düşmesin. <laughs> Vahide. Sen ne yapıyorsun? Karda mı oyun oynuyorsun? Ben seni vuracağım. Al sana. Al sana. Medine geldi. Medine. Sen de al. <laughs> Aa, kar savaşı. Oh. <laughs> Beni mi vuruyorsunuz lan? Siz ikiniz mi bana vuruyorsunuz? İkiniz mi beni vuruyorsunuz? Aa, Medine'ye bakın. İkisi birleşti, beni vuruyorlar. Anneye öyle yapılır mı ya? Al sana. <laughs> Haydi eve. Tamam, haydi gidiyoruz, tamam. Vahide, sen de gel aşkım. Pip pip.